Günaydın. Dün pozitif bir kapanış gördük ama çok da kuvvetli olduğunu söylemek mümkün değil. Hacim tarafına da baktığımızda özellikle son günlerdeki satış noktasında gelen hacimden çok daha düşük bir seviyede olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda biraz daha önce olarak takip ettiğim Russell tarafında da çok net bir düzelme yok. Görüyorsunuz önceki gün hızlı bir toparlama yapmıştı. Pozitif bir durum bu ama dün bu toparlamanın devamının gelemediğini gördük. Dolayısıyla şu an için Amerikan endekslerinde gördüğümüz bu tepki çok tipik bir düşüş sonrası tepki gibi gözüküyor. Yani çok da güvenebileceğimiz, artık dibi yaptı diyebileceğimiz bir noktada değil. Şu seviyeler aşağı yukarı 1920'nin hemen etrafı önemli bir destek gibi ama burada biraz daha net bir yükseliş görmeden, şuradaki tepelerin biraz daha üzerine çıkmadan, yani aşağı yukarı şurada gördüğümüz 1900-1910 aralığını aşmadan burada kuvvetlenmeden bahsetmemiz mümkün olmayacak diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde Nasdaq tarafının da zayıf olması, yani hem Russell hem Nasdaq tarafında zayıf bir seyir izliyor olmamız buradaki harekete çok fazla güvenmemi imkan vermiyor. Russell açısından, Nasdaq açısından baktığımızda pozitif olan şey diğer endekslerin aksine Kasım 2014 veya Ekim 2014 dibinin test edilmemiş olması. Yani dönüp de bakarsak aslında Russell bu seviyeyi kırdı, S&P bu seviyeden döndü. Nasdaq açısından bakarsak Ağustos dibi bile test edilmiş değil. Çok hassas bakarsak da böyle çok büyük bir fark yok ama bu pozitif bir durum olarak göze çarpıyor ama tamamen buna güvenerek de bir alıma girmek şu an için erken diye düşünüyorum. Dün istatistikleri paylaşmıştım. Her düşüşü mutlaka bir resesyon olarak değerlendirmemek lazım. Nitekim örneğin bugün açıklanacak Avrupa verilerinden bir tanesi PMI tarafı. Burada PMI'da yukarıya doğru bir trend görüyoruz. Yani Amerika'da ISM'de aşağı doğru bir trend var. ISM hizmetler yukarıya doğru, ISM imalat aşağıya doğru. Avrupa'da baktığımızda imalat yukarıya doğru. Dolayısıyla global bir resesyondan ziyade, yani Çin kaynaklı global bir resesyondan ziyade kurun etkisinin çok fazla Amerika tarafında yansıdığı gözüküyor. O nedenle ben resesyon haberlerinin, beklentilerinin biraz abartılı olduğunu Amerika için özellikle düşünüyorum. Bugün açıklanacak verilere baktığımızda PMI gelecek. Tabii dediğim gibi doların baskısı devam edecek mi etmeyecek mi o önemli olacak. İkinci el konut satışları var ki burada sabahki mailimde de paylaştım. Şu 4.76 aslında teknik bir düşüştü. Onun geri alınmasıyla 5.30'un üzerinde bir rakam görmemiz söz konusu olabilir diye düşünüyorum. Ama ikinci el konut satışları ağırlıklı olarak Emlakçı komisyonu üzerinden GDP'ye giren bir kalemdir. Dolayısıyla çok da iyi gelmiş, kötü gelmiş piyasa üzerinde çok da aşırı bir etkisi olmaz diye düşünüyorum. Asya tarafına dönüp baktığımızda özellikle Nikkei'de çok kuvvetli bir alım olduğunu görüyoruz. Yine sabahki mailimde paylaşmıştım. Bu hareket ağırlıklı olarak BOJ'un da önümüzdeki hafta bir şeyler yapmak zorunda kalacağı, petroldeki gerilemeyi dün nasıl ECB kayda almak zorunda kaldıysa bu tarafta da bir haber geleceği şeklinde beklentiler var yayın organlarında çıkan. Buradaki hareketi de teknik olarak değerlendirirsek aslında görüyorsunuz önemli bir desteğin altına kayma söz konusuydu. 16.400'ler diyelim. Bugün gelen hızlı reversal'la beraber tekrar toparlanmış durumdayız ama endeksin bir sıkışma içinde olduğu da gözüküyor. 17.000'lerin üzerine çıkarsak biraz daha pozitif bir durum söz konusu olacaktır. Açıkçası petrolü ne kadar kayda alıyor BOJ çok, çok emin değilim. Yani mutlaka ki belli bir ölçüde kayda alıyordur ama parasal genişleme ile petrolün yarattığı etkiyi çok kolay kolay nötralize edemezsiniz. Burada olması gereken ve ideal olan aslında petrol düşüşünün bir şekilde bütçe üzerinden harcamalara yansıması. Bunun olması durumunda iş çok daha basitleşecekti ama şu an için quantitative easing ile nasıl hala burada bir enflasyon beklentisi yaratılabilir, şu noktada çok emin değilim. Ama Asya'nın genel olarak baktığımızda diğer borsalarında da pozitif bir resim olduğunu görüyoruz. Şurada görüyorsunuz Hang Seng ki dün paylaşmıştım, defter değerinin altına düşen bir price to book rasyosu 1'in altında bir Hang Seng söz konusu. Yine Çin'in Hong Kong'da işlem gören hisselerine baktığımızda bir yükseliş var ve nihayetinde Çin'in kendisinde de iyi kötü bir yükseliş olduğunu söylemek mümkün. Kurlar tarafına geçelim. Önce Asya ile başlayalım. Hong Kong dolarında bir yukarı hareketten sonra sert bir şekilde bir gevşeme olduğunu görüyoruz. Yani normalleşme başlamış durumda. Özellikle birkaç gündür 6.61'de var olan opsiyonlar nedeniyle bu seviyeye yapışık giden bir offshore yuan görüyoruz ama anladığım kadarıyla Bank of China pek bu seviyenin tetiklenmesine de izin vermiyor. Dün de satış geldiğini gördük. Dolayısıyla buradaki kırılma ki şu an için baktığımızda aşağıya doğru olması gerekiyor. Aşağıya doğru olursa piyasaları biraz daha rahatlatacak bir gelişme olacaktır. Tabii en önemli gelişme dün, şunu Açarsak ECB açıklaması oldu. Hızlı bir şekilde satış geldi. Açıkçası ben Mart ayına doğru yönelik bu açıklama tamam doğru bir açıklama olabilir. Yani ekonomide bir zayıflama, enflasyon beklentilerinde var ama bu açıklamayı yaptıktan sonra piyasa çok hızlı bir şekilde tamam Mart'ta adım atılacak görüşüne hakim oluyor. Oysa verilerde iyi gelmesi durumunda yine bir çelişki, bir uyumsuzluk oluşacak ECB ile beraber. Elbette kötü gelirse bu pekiştirecektir ECB'nin adımlarının devam etmesi yönünde ama verilerde toparlanma olması Mart ayında yeniden piyasanın ciddi hayal kırıklığına uğramasına neden olabilir. Dünkü kapanışa baktığımızda yeterince hasar oluşmadığını düşünüyorum. Çünkü aşağı yukarı yine 1.09'lardan kapandı. 1.08, 1.0830'lar ki şu anda da o seviyeler civarındayız. Görüyorsunuz destek seviyeleri. Dolayısıyla burası kırılmadan çok net bir satış dalgasıyla karşı karşıya kalmayız diye düşünüyorum. Şurada spread'in durumuna bir bakalım. Spread görüyorsunuz geçtiğimiz haftalarda Euro lehine hareket ediyordu ama ufak bir toparlanma içinde. Burada bana hala ilginç gelen opsiyon piyasasının ısrarla Euro long olmayı sürdürmesi. Dünkü açıklamayla beraber bu durumun çok az değiştiğini görüyoruz ama ciddi anlamda bir satış yok. Dolayısıyla opsiyon piyasasında hala yukarıya doğru bir beklenti olduğunu söylemek mümkün. 1.08'ler kırılmadığı sürece bence ben de yukarı tepkilerin söz konusu olabileceğini, önce 1.10.30'lar, eğer orayı geçerse de daha üst seviyelerin söz konusu olacağını düşünüyorum. Pound tarafına da bakarak bitirelim pariteleri. Pound'da dün aslında hisselere benzer bir hareket geldiğini gördük. Daha düşük seviyeler görüldü. Önceki günün üzerinde bir kapanış yaptı. Bu belli bir ölçüde artık kenara çekilmemiz, daha doğrusu shortların stopla taşınması gerektiğini <clears throat> gösteren bir unsur. Ama burada Brexit konusu ortadan kalkmadığı sürece, yani siyasi gelişmelerde net bir değişiklik görmediğimiz sürece aşağıya doğru baskı devam edecektir. Yani şu seviyelerin test edilmesi söz konusu olacaktır. Şu an için baktığımızda 1.42.50'lerin üzeri pozitif bir hareket olacak pound açısından. 1.43.50'ler civarında da short pozisyonların kapatılması mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Ama ana trend açısından baktığımızda veya Brexit'in Bank of England üzerindeki etkisi açısından değerlendirdiğimizde ben pound'u şu anki görüntüde hala daha aşağı gelecek şeklinde bakıyorum. <clears throat> Metaller tarafında söyleyecek çok önemli bir şey yok. Altın yukarı hareketini deniyor. Ardından da 1107'ler civarında, 1110 diyelim veya yuvarlak satışa uğruyor. Bu tarafta hisselere baktığımızda geçtiğimiz gün paylaşmıştım. Yoğun bir aşağı baskı olduğunu görüyoruz. Henüz bir çözülme olmadı ama baskının devam ettiği çok net. Gümüş tarafı da bir türlü şuradaki banttan kurtulabilmiş değil. Dolayısıyla altında da bir yukarı kopuş görmüyoruz. Dün altında enteresan olduğunu düşündüğüm bir gelişme oldu. Sabah mailde daha detaylı paylaşabildim ama burada da görsel olarak tekrar paylaşmakta fayda var. Aralık ayı 1300 kollara baktığımızda <clears throat> önemli bir alış olduğunu gördük. Şurada open interest'i görüyorsunuz. Aşağı yukarı bunun binlik kısmı dün geçti. 1300 kollara bakıyoruz şu anda. 1500 kollara da baktığımızda kuvvetli bir alımda orada olduğunu gördük. Burada da aşağı yukarı 1500-2000 kontrat geçti dün. Yani piyasada 1300-1500 spreadini 1'e 2 oynayan bir yatırımcı var. Bunu dünkü dikkat çekici hareketler arasında not etmek gerekir. Son olarak petrole bakalım. Petrol tarafındaki iki günlük hareket oldukça kuvvetli, etkileyici. Tabii burada hafta başında paylaşmıştım. Çok muazzam bir petrol short pozisyonu var. Dolayısıyla bu shortların biraz daha sert bir şekilde pozisyon kapatması söz konusu olacaktır. Ama bu bizi petrolün yukarı trendini bitirdi dememiz için henüz erken. Şurada görüyorsunuz 32'li seviyelere kadar ben rahat çıkabileceğini düşünüyorum short covering ile beraber. Ama gerçek anlamda bir maliyetlenme olması için uzun süre bu seviyelerden alımlar görmemiz gerekiyor. Henüz petrolde bir dönüş hareketinden bahsetmek erken ama hafta başında paylaştığım neredeyse iki standart sapmanın çok üzerinde 3'e yaklaşan short pozisyonlar nedeniyle biraz daha acı verici bir short covering ile karşı karşıya kalabiliriz. Tabii bunun etkisi ruble tarafında görülecek mi? Dün en sert satış yiyen enstrümanlardan bir tanesiydi ki daha sonra Merkez Bankası toplantısıyla beraber de bu satışın geri verilmeye başladığını gördük. Yavaş yavaş petroldeki toparlanmayla da ruble kendisine gelmeye çalışıyor. Ama ne kadar kalıcı olacak elbette petrole bağlı. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.